Çağır. Özge gel de.
Ata.
Özge gel de. Hadi gel de.
Ata.
Özge gel de. Gel çabuk gel de. Çağır. Çağır seni duysun. Bağır ama sesin gelmiyor. Bağır. Ya şu suyu bırak da bir bağır. Özge'ye de.
Ata.
<laughs> Gel de. Gel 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 yap. Ama telefona yap, telefona. Gel de. Gel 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 de. Çağır. Hadi. Özge gel de. Çağır gelsin. Öpücük at o zaman. Öpücük at o zaman. Bay bay yap. <laughs> Çirkin ol demedim. Hadi Özge geldi. Çağır. Özge geldi. Gel mamiş yiyeceğiz de. Hadi gel mamiş yiyelim de. Tamam o zaman öpücük at, kapatalım. Öpücük at, bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay yap. <laughs> Soğutalım. Kapatıyorum.